Şakir, birazdan zil çalacak. Hadi içeri girelim. Neyi bekliyoruz burada? Kertenkele ile kedi çocuk gelecek. Onları bekliyorum. Sen gir. Ben arkadaşlarım gelince girerim. Tamam. Ama zil çaldıktan sonra sınıfa girmeye kalkma, tamam mı? Çok kızıyor öğretmen, biliyorsun. İşte geliyorlar zaten. Koşun çocuklar, koşun. Şakir, Canan nerede? Şimdi sınıfa girdi. Koşarsan yetişirsin. Sağ ol. Canan, bekle beni, geliyorum. Yetişeceğiz, merak etmeyin. Ne haber Şakir? İyi kedi çocuk. Kertenkelenin nesi var öyle, çantasını taşıyamıyor gibi duruyor. Bilmem, hiç dikkat etmedim. Uf, çok da bir şey koymadım ama bu çanta neden bu kadar ağır? Taşıyamıyorum neredeyse. Of. Hadi çocuklar, sınıfa geç kalacağız, zil çalmak üzere. Siz gidin. Ben zile kadar yetişebilir miyim bilmiyorum. Uf, bu çantada ne var böyle? Neyse ki öğretmen gelmeden sıralarımıza geldik. Hayırdır, genelde ben geç kalırdım ama bu sefer hepiniz geç geldiniz. Yetiştik yetiştik. Oh, neyse ki hızlı geldik. Of, bakayım şu çantada ne var artık. Öğretmen geliyor, sessiz olun. Hepinize günaydın çocuklar. Bakıyorum sınıfta eksik kimseyi göremiyorum. Bu harika. O zaman hemen derse başlayabiliriz. Ben tahtaya dersin konusunu yazarken siz de kitap ve defterlerinizi çıkarın. Uf, neyse sonra bakarım buna. İnanmıyorum. Bu dersin kitabını getirmeyi unutmuşum. Senden bakabilir miyim? Tabii ki kedi çocuk. Bak açacağım şimdi. Hı? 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 O ses de neydi? Siz de duydunuz mu? Ne sesinden bahsediyorsun sen? Şşt, sessizlik çocuklar. Derse başladık artık, konuşmayın aranızda. Hı? Kı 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 kı. Hı? O da ne? A, ayağımın altında bir şey var. O da ne? Ne? Ne oldu ay kızı, böcek mi? Hayır, böcek değil. Başka bir şeydi ama gitmiş. Sıraların altına bakalım. Ben bir şey göremiyorum. Hı? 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 Pıtı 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 pıtı. Çocuklar ne oluyor? Yerinize oturun. Bugün neyiniz var böyle? Öğretmenim, ay kızı sanırım ödevini yapmamış. Yerde böcek var deyip konuyu kaynatmaya çalışıyor. Hiç de bile. Gerçekten bir şey vardı. Ayrıca ödevimi yapmadım, tamam. Ama konuyu kaynatmaya çalışmıyorum. Ödev demişken iyi hatırlattınız. Ders sonunda hepsini masama bırakın lütfen. Aferin sana baykuş kız. Hı? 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 Hey, benim de ayağımı... <gasps> Olamaz. Şşt, kertenkele. Bak bak. Sessiz ol kedi çocuk, şimdi bize kızacaklar. Hayır kertenkele bak. Ne var? Ne var? <gasps> Lionel. Lionel, senin burada ne işin var? Evet, şimdi tahtaya yazacaklarımı siz de defterlerinize yazın. Lionel, sen, sen okula nasıl geldin? Hı? Hı? Hı?
Hı? Olamaz. Çantamdaki ağırlık sen miydin? İnanmıyorum, çantama gizlice girmiş. Seni okula getirdim. Öğretmen duyarsa çok kızar. Okula evcil hayvan getirmek yasak. Ne yapacağım şimdi kedi çocuk? Lionel'ı bir an önce dersten çıkarmam lazım. Ama dersten çıkmama izin vermez ki. Çantaya geri dön Lionel. Sessiz ol. Lütfen Lionel, çantadan sakın çıkma. Ders bitince ben seni teneffüste eve götüreceğim. Umarım tekrar çıkmaya çalışmaz. Ne oluyor kedi çocuk? Niye konuşuyorsunuz fısır fısır? Öğretmen duyup kızacak şimdi. Lionel burada sınıfta. Ne? İnanmıyorum. Kertenkele Lionel'ı buraya mı getirmiş? Şşt, sessiz olun. Hayır, kertenkele getirmemiş. Lionel çantaya gizlice girmiş. Şimdi onu eve götürmeye çalışıyor ama dersten çıkamaz. Teneffüsü beklemek zorunda. Olamaz. Umarım görmez. Derste gizli gizli bir şeyler yemeye bayılıyorum. Hmm, bu nefis elmaları şimdi yiyebilirim. <laughs> Ay kızı, yine mi yemek yiyeceksin? Öğretmen görürse bu sefer çok kızar. Sen karışma Şakir. Hı? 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 Ay bu da ne? Ne oluyor ay kızı? Niye bağırıyorsun? Öğretmenim, sınıfta bir şey var. Şu yeşil şey elmama geldi. Bakın bakın şurada. Ne? Yeşil mi? Olamaz Lionel. İşte bakın şurada. Bu da ne böyle? Kim soktu bunu sınıfa? Aa kertenkele, bu Lionel değil mi? Şşt, sessiz ol. Lionel hemen gel buraya. Lionel çabuk diyorum sana. Hop. Ay bu ne böyle? Masama çıktı. Alın şunu şuradan. Öğretmenim o zarar vermez. O bir kertenkele, yani kertenkelenin evcil hayvanı Lionel. Demek sınıfa evcil hayvan getirdin kertenkele. Bunun yasak olduğunu daha önce konuşmuştuk. Öğretmenim ben getirmedim. Çantama girmiş. Bilmeden getirdim yani. Hemen şunu masamdan alıp dışarı çıkarıyorsun. Hemen. Ve sonra da derse geri dönüyorsun. Peki tabii. Gel Lionel. Tekrarlıyorum. Derse hayvan getirmek yasak. Yemek yemek yasak. Ama ay kızı. Evet, çok haklısınız. Şşt, sussana Şakir. Lionel, neden çantama gizlice girdin? Of, senin yüzünden öğretmen bana kızdı. Şimdi bahçede güzelce dolaşıyorsun. Ders bitince seni alıp geri götüreceğim, tamam mı? Aferin benim akıllı dostum. Aynen böyle. Bahçede zaman geçir. Dersin bitmesine çok az kaldı.
Şu suyun kontrolünü yapayım. Hmm, süper. O da ne öyle ya? Aa, salıncakta bir kertenkele mi var? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Aa, ben tanıdım bunu ya. Kertenkelenin bu. Lionel.
Nasılsın seni küçük kertenkelecik? Nasılsın bakalım seni küçük kertenkelecik? He? Elimi yaladı. Aç galiba bu. Gel bakalım sana yemek verelim.
Evet çocuklar, bugünkü ders bu kadar. Kertenkele, sen cezalısın. İki tane ödev yapacaksın.
Of, peki öğretmenim.
Hadi çıkıp Lionel'ı eve götürelim.
Tamam. Lionel, Lionel neredesin? Seni burada bırakmıştım. Hiçbir yerde yok.
Çantanı ben aldım kertenkele. Hadi gidelim. Lionel nerede?
Hiçbir yerde yok kedi çocuk. Arka bahçeye bırakmıştım onu ama orada yok. Her yeri aradım.
Nasıl yok? Kendi başına nereye gitti? Acaba okulun dışına mı çıktı? Arkadaşlar ne oluyor?
Lionel yok. Bıraktığım yerde yok. Okulun her yerini aradım. Yok.
Nasıl ya? Nereye gitmiş olabilir ki?
Benim yüzümden. Onu bahçede yalnız bırakmamalıydım.
Merak etme kertenkele. Onu bulacağız. Heh, ay kızı. Efendim? Lionel'ı gördün mü? Hani şu kertenkele. Şu sınıfta beni rahatsız eden şey mi? Hayır, hiç görmedim. Hoşça kalın.
Acaba eve mi gitti? Yolu bulabileceğini hiç sanmıyorum.
Bakın kim geliyor.
Aferin sana seni uslu kertenkele. Hadi bakalım bu taraftan.
Lionel, inanmıyorum buradasın. Onu sen mi buldun Necati abi?
Arka bahçede kendi kendine oynuyordu. Ben de biraz yiyecek verdim. Öyle değil mi?
Onu kaybettim sandım. Çok teşekkürler Necati abi. Lionel, seni çok seviyorum.
Gerçekten de çok akıllı bir hayvan.
Kesinlikle öylesin Lionel. Ama bir daha okula benimle gelmek yok. Çantama girmek yok. Anlaştık mı? Hadi eve gidelim. Yaşasın, Lionel'ı bulduk.